Göçerlerin zorlu yolculukları devam ediyor. Yazın yaklaşık 6 ay hayvanlarıyla yaylada kalan göçerler, kışın havaların soğumaya başlamasıyla birlikte harekete geçerek köylerinin yolunu tutuyor. Yüksek kesimlere karın yağmasıyla birlikte son göçerler hayvan sürüleriyle birlikte Kars'ın Digor ilçesi üzerinden Ağrı'ya göç etmeye başladı. Zorlu yolculukta kurtlarsa göçerlerin korkulu rüyası halinde.
Kurt görüyoruz. Ne bileyim yani hayvanlara saldırı yapıyor.
Kurt saldırılarıyla karşı karşıya kalan göçerler çareyi kangal köpeklerinde bulmuş durumda. Yanlarında getirdikleri kangal köpekleri hem kurt saldırılarını önlüyor hem de göçerlerin güvenli bir şekilde yolculuklarına devam etmesini sağlıyor.